Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu görmüş olduğunuz nar gibi kızarmış, mis kokulu, yumuşacık bayat ekmekle yapmış olduğum böreğin yapımını göreceğiz. Bilmeyen birine yedirseniz bu böreği kesinlikle bayat ekmekle yapıldığını mümkün değil anlamaz. Bu nefis böreği nasıl yapmışım dilerseniz buyurun yapımını görelim. Bunun için bir adet bayat ekmek kullanacağım. Diğer malzemeleri de görüyorsunuz. Yapım aşamasında neler kullandığımı anlatacağım. Her evde bulunan malzemeler. Öncelikle bayat ekmekleri gösterdiğim şekilde dilimleyelim. Böyle küçük küçük doğrayalım. İsterseniz de elinizle de bölüp bölüp yapabilirsiniz. Pratik bir şekilde daha kolay oluyor. Ben kesinlikle ekmekleri asla çöpe atmıyorum. Bu şekilde değerlendirmesem de artan yemek sularına batırıp parka gidince yürüyüşe kedilere, köpeklere veriyorum. Güzel bir plastik kabın içine bırakıp kedilere vermek de çok büyük sevap. Bunun için iki tane yumurta kullandım. Karıştırma kabına aldım. 300 milimlik de süt kullandım ve 60 milimlik zeytinyağı kullandım. Çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırıp sosumuzu hazırlayalım. 2 adet yumurta, 300 milimlik süt, bardak ölçüsü ve 60 milimlik küçük bir çay bardağına eşdeğer zeytinyağı kullandım. Şimdi sosumuzu ekmeklerin üzerinden gezdirelim. Daha sonra güzelce karıştıralım. Ben tuz kullanmıyorum. Zaten ekmeğin kendi tuzu var. Peynir kullanacağım. Peynirin de kendi tuzu var. O yüzden tuz kullanmıyorum genellikle. Börek yapımında hiç tuz kullanmıyorum. Burada 150 gram kadar yağlı beyaz peynir var. Yarım demet de maydanoz var. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Evet, iç harcımız da hazırdır. Şimdi hangi tavada yapacaksak o tavayı güzelce yağlayalım.
Şimdi ekmeklerin yarısını bu şekilde düzgün bir şekilde tavamıza yerleştirelim. Peynirimizi de güzelce eşit bir şekilde dağıtalım. Dilerseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz ama zaten peynir çok yağlıydı. Yağlı peynir kullandım. İhtiyaç duymadım. Sabah kahvaltılarınız için gerçekten çayınız demlenene kadar hazır olan nefis bir börek. Dediğim gibi kesinlikle ekmeği çöpe atmayalım. Ya hayvanlara verelim ya da bu şekilde değerlendirelim. Evet, güzelce eşit bir şekilde yaydım peynirimizi. Evet, şimdi kalan ekmekleri de üzerine yayalım. Evet, biraz bastırarak güzelce yerleştirdim ekmekleri. Şimdi artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Şimdi ocağa alalım tavamızı. Ocağın orta gözünü açalım ve kısık ateşe getirelim. Yaklaşık 10-15 dakika en kısık ateşte altı kızarana kadar köşelerinden bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Piştiği belli olur. Bir 15-20 dakika en kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Bakınız kabardı. Ne kadar hacmi yükseldi görüyorsunuz. Hafif böyle salladım. Çevirirken yapışmasın. Tekrar kenarlarından kontrol ediyorum. Kızarmışsa çevireceğim. Evet, kızarmıştı. Şimdi tabağı yağlıyorum. Çok az bir yağla yağlıyorum. Sıvı yağla. Çevirirken yapışmasın diye tabağa gösterdiğim şekilde ters çeviriyorum. Bakalım altı nasıl, kızarmış mı? Harika bir şekilde nar gibi kızarmış görüyorsunuz. Muhteşem olmuş. Şimdi aynı şekilde ocağa alalım. Kapağı kapalı bir şekilde altı kızarana kadar pişirmeye devam edelim. Bakınız kabarıyor.
Bu arada çayımızı da demliyorum. Güzel bir demlikte. Demli bir çay yanına sabah kahvaltısında zeytin, peynir, domatesle gerçekten nefis bir tarif. Evet, altını kontrol ettim kenarından gayet güzel pişmişti. Şimdi artık ters çevirebiliriz. Nefis görünüyor. Bir kesme tahtasına aldım. Gösterdiğim şekilde dilimliyorum. Görüyorsunuz kesinlikle bayat ekmekle yapıldığı hiç belli değil. Lezzeti de gerçekten muhteşem. Tavsiye ediyorum. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.